Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Mavi canavarla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu araca Mavi Canavar ismini verdim. Neden bu ismi verdiğimi birazdan aracın performansını görünce sizler de çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Mavi Canavar'la birlikte plajın altın üstünü getireceğiz. Kumları havaya saçacağız. Bakalım Mavi Canavar bizim için nasıl bir şov sergileyecek arkadaşlar. Hadi birlikte izleyelim. Vın. Evet arkadaşlar, Mavi Canavar şov için hazır. Şimdi geri sayımı yapıyoruz ve Mavi Canavar şova başlıyor. üç, iki, bir. Hadi bakalım Mavi Canavar, sahne senin. Evet arkadaşlar, Mavi Canavar güzel bir atlayış yaptı. bir ile on arasında puanlarınızı bekliyorum. Bence gayet iyi bir atlayıştı. Hadi bakalım Mavi Canavar, şova devam.
Evet arkadaşlar, Mavi Canavar şovunu tamamladı. Yorumlarınızı bekliyorum. Açıkçası çok güçlü bir araba olduğunu söyleyebilirim. İlerleyen günlerde Mavi Canavar'la birlikte farklı maceralara da atılacağım. Bu yüzden süper oyuncaklara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar size muhteşem bir haber YouTube'dan. Yepyeni bir uygulama başlatmış. Hem bütün tablet ve akıllı telefonlar için geçerli. Burayı tıkladığınız zaman anında Süper Oyuncaklar kanalına abone olabilirsiniz. Ya da burayı tıkladığınız zaman bizim eğlenceli diğer videolarımızı seyredebilirsiniz. Gerçekten benim gibi inanılmaz.